Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel Milano'daki davetinden oldukça güzel ve şık görüntüleri gelmiş oldu. Sevenleriyle, fanlarıyla ve gittiği davetten en yakın arkadaşlarıyla muhteşem görüntülerini izlemiş oldunuz. Hande Erçel lüks bir yerde muhteşem bir partide bulunmakta. Sizler için Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri paylaşıyoruz. Bu videoda muhteşem görüntüler yine herkesin gözlerini kamaştıracak. Hande Erçel her zamanki gibi güzelliğiyle, şıklığıyla gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için Hande Erçel'in gezisinden muhteşem görüntüleri paylaşmış olduk. Davetinden müthiş videonu paylaştık. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir ve seve seve izleyebilirsiniz. Hande Erçel.